Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte SGK'da birikmiş ödeme tutarı nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Emekli maaşı tutarı çalışanın durumundan iş yerine kadar pek çok farklı kriterden etkilenir. Bu nedenle birikmiş ödeme tutarı ne kadar olacağı ile ilgili net bilgiden söz etmek mümkün değil. Ne kadar birikmiş ödeme almak isteyen emekliler E-Devlet sistemine giriş yapmalı. Ardından gerekli işlemleri yaparak alacağı birikmiş ödeme tutarını öğrenmeli. Ardından zaten bu otomatik olarak yatacaktır. Yani orada bir birikmiş ödeme tutarı var. Bu eğer SGK'da tüm bilginiz tamsa, emekli vesaire alıyorsanız otomatik olarak bu ödemeyi alabilirsiniz. Onun dışında herhangi bir sorunda SGK merkezlerini ziyaret edebilirsiniz. Onlar sizlere yardımcı olacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.